Kusura bakmayın, yanlışlıkla videoyu kapattım. Bunu ikincisi olarak atacağım. Hiç merak etmeyin tabii ki de. Yüzlük Messi'sini yere yatırdım, sıçtı ben dermişim. İkili video geliyor ya, tüh. İbrahim'e bir gol, bu gol atayım rezil olacak şu anda, biliyor musunuz mu? Kay kay. Niye kaymadın? İlk yarıdan beş ne ya? Birader ben bu oyunu bırakacağım ya. Vallahi ya. Oğlan beni delik deşik etti. Acı deseydim keşke. YouTube'a içerik atacağız anasını satayım. Oğlan beş sıfır yeniyor lan bizi. İbrahim Abo. Arkadaşlar hiçbir şekilde meydan okumadım. Meydan okumadım. Sadece maça davet ettim. Meydan okuduysam yani meydan okumam ben kimseye. Mesajlaşmalarımızı gösteririm zaten İbrahim'e ben size. beş sıfır anasını satayım. Of of. İbrahim acısaydım be kanka. Ne yaptın sen bana? Babel girsin bari onunla da. Belki durumu değiştirir. Hı, Ryan Babel. Beşiktaş'ın eski oyuncusu. İbrahim, ne haber? Ryan Babel geldi bak karşına. Gördün mü? Oğlum Ryan Babel'den topu alma bak, ayıp oluyor. O Beşiktaşlısın oğlum. Ryan Babel küstü ama sana. Ryan Babel küstü ama sana. Küstü Babel sana. Yaptığın oldu mu Griezmann? Adam iki tane hat-trick yaptı amına koyayım. Küfür ettim. Kimse duymadı değil mi? Kimse duymadı. Evet, kimse duymadı. Raporu yok. Kimse duymadı. Uy! Allah'ım mükemmel oynuyor. Allah rovaşata yemeyeyim de ne yaparsam yapayım. Rovaşata yemeyeyim. Aa, sıçtım. Sıçtım sıçtım. <gasps> Oh! Of, sıçtım sıçtım.
Allah'ım ne olur bir gol atayım ya. Ne olur ya. İbrahim'e yazsam mı? <laughs> Kanka Reim Babel'i aldım. Babel'le izin verdi bir gol atayım bari. Yazayım mı arkadaşlar? Hocam yere düştü ama haksızlık var. Uf, of. Sıçtık anasını satayım ya. Hiç zannettiğim gibi olmadı arkadaşlar, biliyorsunuz mu? Vallahi hiç zannettiğim gibi olmadı. Ya abi. Niye faul vermiyorsunuz da ya? Abi benim de Messi'm var da yüzlük değil ha. Daha neye alkışlıyorsun puş? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oo, Ronaldo'nun koşuşa bak be. Arkadaşlar bir tane faul yapak mı? Hadi bir Ronaldo Sivas'ına kayalım. Hadi kay. Bir şut çekeyim de ben kalesine, başka bir şey istemiyorum olanın ya. Bak bütün ataklara çıkıyorum. Dönemeden geri geliyorum abi. <gasps> Birader oğlan oynuyor be. Mükemmel oynuyor oğlan. Ezikmişim amanın. Arkadaşlar Çinli'nin biriyle denk geldim. Dur anlatayım onu size. Aynen. İbrahim'in bin kat daha iyi takımı var. Oğlana beş sıfır çaktım. İbrahim bana sekiz sıfır çakıyor. Görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. İbo bırak da bir gol atayım İbrahim. İbo, İbo. İbo.
Gel lan İbo. Ops. <laughs> Oley. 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 <laughs> Oğlum İbo o pası bıraktırmıyor. Ya bir gol atayım ne olur ya. Handanovic var adamın bir de ya. Benim kalecime bak, Handanovic var bir de ya. Bir de bunlarla o kadar antrenman yaptım ha. Orada ya. Mal mısınız ya? Benim haber gidiyor. Messi'den kapıyor yüzlük Messi'den. Abi Sterling'i ben... Ne diyeyim ya? Dellendim yine ya. Abi Van Dijk'ı geçemiyorum ki ben. dokuz da geldi arkadaşlar. Merak etmeyin, dokuz da geldi. onuncu golde Ronaldo ile gelecek, iyi izleyin. on sıfır nedir ya? Dostluk kazandı ya. Bir şey olmaz, sıkıntı yok benim için. Hı. Çek oğlum. Vur o topa. Handanovic için hiçbir şey anasını satayım.
İlan onu yemedim en azından. Van Dijk abi senden ciddiyim, çok özür dilerim. <laughs> O Van Dijk var ya yaktı beni ya. O Van Dijk yaktı beni. Ulan bir tane faul kullansın, izin verin mi TikTok at. Yazışacağım şimdi birazdan onunla zaten. Atar mı atar ha. Ciddiyim at. Maçtan mı çıktı? Maçtan çıktı herhalde. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Serbest vuruş attığında ben size açacağım. Arkadaşlar şu anda maçı atmadan maçtan çıktı. Kazanan ben oldum. <laughs> Dermişim. Neyse dokuz sıfır yenildik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.